Babalar cümleten selamlar ve esenlikler diliyorum. Bugün Bilge Adam Reis denen kralın, parantez içinde Feriştah King'in e, sponsorluk bağlanma muhabbeti hakkında konuşmak istiyorum. Direkt yorumumu yapayım. Keşke bağlansa gerçekten. Çünkü e, bence onun böyle bir şeye ihtiyacı var hakikaten. Hem komisyon kazanacak hem de işte sponsor firma tarafından belli bir ücret ödenecek tarzında. Bence bu adamın ona ihtiyacı var ve bunu hak ettiğini düşünüyorum. Ee, zor şartlarda yaşan, yaşadığını düşünüyorum. Ya düşünmüyorum, videosunda var abi, evini gösteriyor adam falan filan. Gariban bir adam. Ee, gülüyorum, eğleniyorum kendisine gerçekten. Hani çok ciddi bir ekonomim olsa samimi söylüyorum bir hayatına bir çeki düzen vermek isterim ama kendi yağımızda kavrulan insanlarız. YouTuber'lar gibi bin dolarlar <laughs> kazanmıyoruz, anladın mı baba? Aldığımız maaş belli. <laughs> Arada bir katıl üyesi olabiliyoruz kanka sadece. Hani biz sedanter ekonomide <laughs> insanlarız. O yüzden çok da bir şey yap- yapamayız yani. Ama kesinlikle yani bir gün öyle bir imkanım olursa Milli Piyango falan diyeceğim de ben öyle şeylere inanmıyorum açıkçası. Hani çıkma ihtimalinin de ihtimaline inanmıyorum yani, o kadar diyeyim. Hani rüyamda görsem Milli Piyango al. Atıyorum kuş gelse bir kilosuysa gene almam birader. Öyle söyleyeyim. İsteyen alır, isteyen almaz tabii ki. Ya şunu diyeceğim. Kesinlikle o adama bir destek şart abi. Hakikaten. Ya buna ihtiyacı var. Gariban bir adam. Bunu kötü anlamda söylemiyorum. Hani e, kötü göstermek için demiyorum. Gariban bir adam abi. Kendi halinde. De, bildiğim kadarıyla dağ başında yaşıyor. Ailesel belki problemi vardır, belki yoktur. Orasını da bilmiyorum ama bir çıtır ekonomik destek iyi olur ya. Mesela atıyorum e, ya bak samimi söylüyorum, o adam sponsor alsın firma. Ha, ona da buradan şu tavsiyeyi vereceğim. Şimdi e, böyle bir muhabbet çalkalandı ya, Instagram sayfalarında falan gördüm. Böyle bilinmemiş, tanınmamış sponsor sayfalarına gitmesin bence. Gerekirse bir süre beklesin baba. Hakikaten. Bir süre beklesin. Gelen teklifleri değerlendirsin ama büyük balığın gelmesini beklesin, öyle söyleyeyim. Şimdi belki yazan eden vardır, bilmem Dümen'den Nutrition falan filan artık neyse. Kesinlikle bir beklesin baba büyük balığın gelmesini. Aceleci davranmasın ama şunu da söyleyeyim, Koran Hoca'nın bu işi çözeceğine inanıyorum. Koran Hoca bence e, ben nacizane fikrimi söyleyeyim. En başta o Samet'e yapmayacaktı abi bunu. Yani e, tamamen sosyal medya P R olduğunu düşünüyorum böyle bir şeyin. Ee, ondan sonra ya umarım bağlar yani, Koran Hoca bu işi çözer ama sanırım onun da Swiss'e karşı şöyle bir mahcubiyeti var. Hani Samet vakası var ya ortada. Ondan dolayı şey yapamıyor hani. E, mahcup mu diyeyim artık böyle hani şey olursun yani böyle.
Anladın, <laughs> anladınız dayı. Ama Korhan Hoca çözer dediğim gibi. Güzel reisten de bir değişim bekliyoruz abi. Birazcık kilo verir. Toparlar kendini protein tozuyla, ekonomik destek de. Baba o adama bir ekonomik destek şart, bir de e, gıda desteği şart. Yani vereceği parayla zaten ancak tavuğunu pilavını alır. Vücudunu değiştirmek istiyorsa. O yüzden iki tane sponsor lazım ve şunu söyleyeyim, bak şuna geleceğim. Abi kesinlikle ben protein tozu alacağım normalde, yemin ederim almıyorum bak. İşte B C A, glutamin, protein tozu falan alacağım. Almıyorum niye? Kesinlikle Feriştah on kodunu <laughs> bekliyorum babacığım. Feriştah on, tamam mı? Ya da Reis on. Ama bence Feriştah on daha böyle sansasyonel olduğu için hani lan bu kim falan diye merak edebilir insan ve oradan da e, şey alabilir yani, hani millet yazabilir işte. Feriştah on kodunu bekliyorum buradan Swiss Nutrition ve orada sahibi Mehmet Bey, Mehmet abi. Koran Hoca, Koran Ballı Hoca, kendisini on senedir takip ederim, on iki senedir belki, o kadar diyeyim. Facebook'tan beri. Bu işi çözer, çözeceğine inanıyorum, şüphem yok. Ee, diyeceklerim bu kadar. Bilge Adam Reis denen krala sevgiler ve de selamlar diliyorum. E, Testo kesinlikle yeni bir video, çek- video çekmeli onunla. E, ilk videoda fena bilinci uğrandı. Abi eskiler eskide kaldı, samimi söylüyorum. Hani yok Atatürk'le olan konuşmaları, yazışmaları falan çıktı ya. Abi samimi söylüyorum. Benim doğup yetiştiğim aile, akrabalarım, üzgün, üzülerek söylüyorum, çok farklı değiller abi görüş olarak. Hani onlardan duyuyorsun dogmatik olarak bazı şeyleri, bazı ideolojileri. Senin araştırma yeteneğin olmadığı için veya araştırma durumun olmadığı için, hani e, imkanın olmadığı için onları doğru sayıyorsun ama zamanla okuyup araştırdıktan sonra insan gerçeği görebilir. İnsanlara fırsat vermek lazım. Eminim bazı çektiği videolardan belki o da pişman olabilir Bilge Adam Reis ama e, kesinlikle her insan ikinci hatta üçüncü bir şans hak ediyor. Çok fazla böyle e, hani e, nasıl diyeyim, yüz kızartıcı bir suç olmadığı zaman diyeyim. Evet, diyeceklerim bu kadardı abi. Her insan ikinci bir şans hak eder. Okey.